Selamünaleyküm, videoya hoş geldiniz. Sabah da bana çok soru sordunuz arkadaşlar. Pomem sonuçları ne zaman açıklanacak? Perşembe günü açıklanması bekleniyordu. Bakın olmadı. Ee, büyük ihtimalle Cuma günü açıklanacak. Veya şöyle bir sır vereyim size. Biliyorsunuz ki en son ee, Süleyman Soylu açıklama yapmıştı arkadaşlar. Yine açıklamada demişti ki, açıklamada bizzat kendi ağzından e, sonuçlar bu hafta hafta iş günleri içerisinde açıklanacak veya diğer hafta, yani ikinci haftamız pazartesiden cumaya kadar hafta içi e, on dokuz ila on sekiz saatleri arasında açıklanacak arkadaşlar. Bu büyük ihtimal böyle olacak. Biliyorum ki perşembe oldu, cuma oldu, sonuçlar açıklanmadı ama şöyle bir sır daha vereyim. E, genelde geçen seneye baktığımızda, e, geçen sene örnek vereyim, perşembe günü mü açıklandı? Çarşamba günü mü açıklandı? Bu yılda e, çarşamba on sekizde açıklandı. Bu yılda yine öyle olacağından tahmin ediyorum. Çünkü yine tarih e, baktığımızda pazartesiye geldi. Geçen sene ne zaman açıklandığına baktığımızda yine çarşamba, perşembe, işte pazartesi yine tarihler tutuyor. Büyük ihtimal bu pazartesi günü e, dokuzda, sekizde, pardon altıda, yedide, on dokuz, on sekizde açılacaktır diye, açıklanacaktır diye tahmin ediyorum. E, şöyle bir sır da vereyim. Alımlar yükseldi. Ayrıca de e, puanlar biraz arkadaşlar e, seneye veya öbürkü sene biraz daha yükselecek diye tahmin ediyorum. Öyle bir tahminim var. Çünkü e, üç bin altı yüz katsayılı yasayı bir önceki videomdan anlatmıştım. Detaylıca bu videoda anlatmayacağım. Ama büyük ihtimalle puanlar yükselecek. Ayrıca de polis olmak için lise, pardon, ön lisans veya lisans diploması istenecek bazı bölümler var. Mesela poliste örnek vereyim, çaycılık mesela. O yine lise diplomanızla girebiliyorsunuz o tarz kurumlara. Çaycılık olabilir, e, garsonluk olabilir polislikte. E, onları da yine aynı şekilde e, lise diplomasıyla girilebiliyor diye biliyorum. E, şöyle bir şey de var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şu anda meclisten üç bin altı yüz katsayılı yasa geçmiş durumda. Neredeyse geçmiş durumda. E, o geldiğinde zaten bu sene kazanamazsanız bile, sonuçlarınız kötü çıksa bile hiç üzülmeyin. Bir dahaki seneye bir daha şansınızı denersiniz. Bu sefer daha e, iyi bir e, puan almaya bakarsınız. Ve alımlar zaten yükseleceği için, e, kaliteli bir alım, alım yapılacağı için, yani lise ve pardon ön lisans ve e, lisans puanlarından baz alınarak üniversite okumuş, e, biraz daha ne derler ona, kalitesi yüksek adamlar alınacağı için büyük ihtimal siz de çıkarsınız. Bu bölümde anlatmak istediğim bu kadardı. İnşallah bu hafta Cuma gününe kadar açıklanır. E, bu hafta açıklanmazsa pazartesiyi bekleyin. Pazartesi de açıklanmazsa bilmiyorum artık, büyük ihtimal bu hafta açıklamazlar yani. Pazartesi de açıklanmazsa diye tahmin ediyorum. Bu bölümde benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.